Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Ben biraz bugün daha iyiyim. Dün birazcık rahatsızdım arkadaşlar. O yüzden e, fal bakamadım. Kusura bakmayın, sizleri de beklettim. Ama bu ayın sonuna kadar Mayıs ayı genel olarak burç yorumları bitmiş olacak inşallah. Şimdi bugünkü falımı Aslan Burcu'na bakmak istiyorum. Mayıs ayı Aslan Burcu genel yorumunu yapacağım size. İnşallah istediğiniz gibi çıkar. İstediğiniz şeyleri söylerim. Evet, şimdi açalım. Evet, şöyle bir hmm, bakalım. Aslan burçları ya genelde çok temiz kalpliler. Çok temiz kalpliler. Her şeye çabuk alınırlar. Kendi bildiklerini okurlar. Genel anlamda. Dediğim dediktirler. Ama birçok konuda da e, yanılmışlıkları olmuştur. Ama kalpleri çok temizdir. Biraz da kıskançtırlar ikili ilişkilerde. Dua eden Allah annelerinizi babalarınızı başınızdan eksik etmesin inşallah. Aslan burçlarının e, üstünde bir tane karı koca çıkmış. Bir erkek bir kadın. Sürekli namaz kılıp dua ediyorlar çocukları için. Üstünde de gerçekten o kadar güzel kuşlar uçuyor ki. Evet, aslan burçları gerçekten annesinin babasının duasını alan burçlar. Evet, sanki koruyucu böyle bir melek gibi çıkmışlar. Sürekli dua alıyorsunuz. Sürekli dua alıyorsunuz. Arka arkaya sıkıntıları geride bırakmışsınız. Aslında maddi anlamda çok zor zamanlar geçirmemişsiniz. Hani öyle çok büyük böyle büyük borçların içine girmemişsiniz. Ufak tefek tabii ki borçlarınız var. Onlar da çalıştığınız zaman zaten evelallah olur gider. İkili ilişkilerde çok sıkıntı çıkmış. Nedense böyle kendinize çok hmm, yakın bir insan bulamıyorsunuz. Siz kendiniz gibi birisini arıyorsunuz. Fakat karşınıza bugüne kadar kendiniz gibi birisi çıkmamış. E çıkmadığı için de ileriyi göremiyorsunuz normal olarak. Yalnız geçmişte e, boynu bükük sanki insan bırakmışsınız da o kişinin ahını almışsınız gibi geldi bana.
Sanki böyle çok e, rüyalarınız yaşayacaklarınızda bazen size malum oluyor arkadaşlar. Mesela bir ay ya da bir ayın içinde yaşayacak olduğunuz şeyleri rüyanızda görüyor musunuz? Bana bazen çok oluyor. Ve gerçekten de onun ertesi günü ya da o hafta içinde o gördüğüm kişiyi muhakkak bir olayda görüyorum. Bu hissiyattır. Hisleriniz kuvvetli. Ben de balık burcuyum arkadaşlar. Aslanların özelliği de odur. Hissederler. Her şeyi hissederler. Aslında e, içiniz o kadar da rahat değil. Havalardan mı, yediğimiz içtiğimiz şeylerden mi bilmiyorum ama böyle bir karamsarlık, ruhunuzu karamsarlık bulamış resmen. Ferahlamak istiyorsunuz. Az kaldı. Evet, ben bana da bazen havalarda öyle oluyor arkadaşlar. Ee, yaz geldiği zaman bu karamsarlığı atarsınız inşallah. Sıkıntılarınızı hep birilerinden böyle yardım bekliyormuşsunuz gibi sanki. Yani hani sanki birisi destek olmasa size onu yapamayacakmışsınız gibi geliyor. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece inanın. Geçmiş aylarda bir kaza geçirmişsiniz. Araba olabilir, motor olabilir. Ufak tefek sıyrıklarla atlatmışsınız. Ama eğer arabaya ve motora, özellikle motora böyle bir tutkunluğunuz varsa lütfen dikkatli olun. Daha büyük şeylerin habercisi de olabilir. Biraz aslan burçları zaten zevke falan düşkündür. Sefaya düşkündürler. Gitmek istediğiniz yerler var. Bu gitmek istediğiniz yerde sanki göl, göl gibi bir yer ya da yapay deniz mi diyeyim bilemiyorum. Üstlerinde böyle ördekler geziyor. Evet, kafa dinlemek için de olsa birkaç günlüğüne bir yere gideceksiniz. Tamamen huzur dolu bir yer, sakin bir yer. Kalbinizin içi çok temiz çıkmış ama bazı insanlara karşı da temiz düşünemiyorsunuz herhalde. Yani yanınızdaki birisi işte şu kişi böyleymiş ya da bu kişi şunu yapmış dediğiniz zaman sanki bir nebze inanıyorsunuz. Sonra aylar geçiyor, yıllar geçiyor. İşte öyle olmadığını anladığınız zaman da iç içten geçmiş oluyor ama pek umursamıyorsunuz. Aslan burçları pek umursamıyorlar ya. Kendi bildiklerinin böyle kafasına dikine gidiyorlar.
Her şeyin hayırlısı olsun inşallah. yedi rakamı çıkmış arkadaşlar. Bakın yedi çok net çıkmış. yedi gün içinde çok istediğiniz ne varsa bu yedi gün içinde gerçekleşecek. yedi. Bir hafta sonra inşallah ben benim bu fal baktığım yorumun yorum yazarsınız falın altına. Ben de kendimden emin olurum. yedi. Zaten hanenin içi temiz çıkmış. Şöyle göstereyim size. Hanenin içi temiz çıkmış ama dışarıyla sanki çok ilgileniyorsunuz. Yani dışarıdaki kişilerin söylediği sizin için daha mı önemli? Ben bunu anlıyorum bu fala baktığım zaman. Evet, insanları aslında umursuyorsunuz ama onlar söylediklerinde kalıyorlar. Pek fazla ciddiye almıyorsunuz. Ama genel anlamda yani bana göre en rahat burç, normalde balık derler ama alakası yok. Kendimden biliyorum. En rahat burç Aslan burcu. Rahat, relax, sakin. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Ben arka arkaya dediğim gibi bu ayın sonuna kadar Mayıs ayı burç yorumunu tamamlamış olacağım. Mayıs ayında da bir çekilişimiz olacak. Çekilişimizle de çıkan kişilere gönül rahatlığıyla falımı bakacağım. İnşallah Allah'ın izniyle. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.